Kararını sevinçle karşıladığımı ifade etmek istiyorum. Ancak hepinizin bildiği gibi mahkeme kararları üzerinden partimizin veya iktidarımızın itham edilmesine doğru bulmuyorum. Dolayısıyla bu yargının işidir. Yargı kendi içerisindeki sürecinde usulü gözden geçirmiştir. Bu kararı vermiştir. Ben tekrar hayırlı olması ümit ediyorum.
Anayasa Mahkemesi bu şekilde bir karar vermiş olabilir. Ben Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara sadece sessiz kalırım, o kadar. Ama onu kabul etmek durumunda değilim. Bunu da çok açık net söyleyeyim. Ve verdiği kararı da uymuyorum, saygı da duymuyorum.
Anayasa Mahkemesi'nin kararı sınırı aşan, yetki gaspı yapan bir karardır. Ama kişilerin tutuksuz yargılanması istemek başka bir şeydir. Aynı şeyi bir daha söylüyorum. Israr altını çiziyorum. Kişiler hakkında yerel mahkeme kararını vermemiştir, kesinleşmemiştir. Ne beraat ne hüküm yoktur. Karar hep beraber bekleyeceğiz. Ama Anayasa Mahkemesi'nin söz konusu kararı eleştirme hakkımız da var diye düşünüyorum. Kaldı ki hala iddianame okumayan, dosyanın içeriğini bilmeyen insanların çok ciddi iddialara rağmen bir şey yokmuş gibi davranması ibretlik buluyorum. Teşekkür ederim.